Hop, selamünaleyküm. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir sistem inceleme rehberiyle bugün karşınızdayım. R X altı bin altı yüz elli ekran kartları Türkiye topraklarına geldi biliyorsunuz. Beraber incelemesini yapmıştık. Şimdi sistem rehberleri tek tek e-ticaret sitelerinde açılmaya başlandı. Bugün onlardan bir tanesini hep beraber görüyoruz. Bir yandan hani yeni kartlar geliyor, piyasaya soluk geliyor diyorum. Heyecanlanıyoruz falan ama bir yandan da içimiz buruk. Sebebini hemen paylaşayım. Zaten biliyorsunuz, yakından takip ediyorsunuz. Şu anda bir A B D doları on beş nokta otuz sekizlere geldi. Yani iki üç gün önce on dört yetmiş dokuzlarda falan da Uğur hatırlarsan. Şu an bayağı artmış durumda. Hala da artmaya devam ediyor. Yani kur arttığı zaman biliyorsunuz ki bütün her şey etkileniyor. Pazarda direkt ekran kartlarından ziyade bütün elektronik parçalara zamlar haliyle gelmiş oluyor. O yüzden yani e, hepimizin Allah yardımcısı olsun arkadaşlar. Yani bu tarz sistemleri inanın fiyat performans segmentine sokmak gitgide şeye giriyor. Dar boğaza giriyor. O köprü daralıyor arkadaşlar. Nasıl olacak, nasıl bitecek inanın ben de bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Hemen sistemde olan parçalardan bahsedeyim sizlere. İşlemci olarak A M D Ryzen beş beş bin altı yüz kullanılıyor arkadaşlar. altı çekirdek on iki thread'den oluşuyor bu vatandaşımız. Üç nokta beş gigahertz base clock ve dört nokta dört gigahertz boost clock performansıyla beraber gelirken otuz iki megabayt da cache belleği var ve altmış beş watt da güç tüketiyor. Şimdi bu işlemciyi almak istediğiniz zaman altı bin altı yüz elli X T ile beraber gerçekten mükemmel şekilde kullanabilirsiniz. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Birbirine besleme açıları var ya, ekran kartı ile işlemci doğru bir şekilde birbirini beslediği zaman hem iyi F P S alıyorsunuz hem de darboğaza girmeden sisteminizi beslemiş oluyorsunuz. Bu da onlardan bir tanesi. Aklınızda bulunsun. Bu sisteme yetişemedin diyelim. Yarın sistem toplayacaksın. Bundan bir ay sonra. beş bin altı yüz ile altı bin altı yüz elli X T'yi çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Marka bağımsız söylüyorum. Ekran kartımıza geleceğiz. X F X'in geliştirmiş olduğu Quick üç yüz sekiz R X altı bin altı yüz elli X T sekiz gigabaytlık versiyon. Kart üç fanlı yapıda geliyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Arka tarafında metal bir backplate'imiz var ve X F X için şunu söylemeliyim. Türkiye ilk geldiği zaman bundan iki sene önce de herhalde iki buçuk sene önce de olabilir. İlk incelemesini ben yapmıştım ve Amerikan menşeli bir marka olmasına karşın onu bir kenara bırakıyorum. Ürün gamı ve kalitesi gerçekten güzel. Bunu tamamen samimiyetimle söylüyorum. Forumlarda olsun, sağda solda bir bakarsanız X F X'in ne kadar son kullanıcıya nazaran bir besleme yaptığını görebilirsiniz. O yüzden bu marka arkadaşlar gayet güvenilir ve ürün konusunda performanslı içerikler üretiyorlar. Bu modelde sekiz pin güç girişimiz var ve güç kaynağımızdan da yüz kırk watt temel tüketim değeri çekecek. Bu yük altında yüz seksen wattlara falan çıkabiliyor. Problem yok ama temelde yüz kırk watt olduğunu belirtmekte fayda var. Anakartımız ise yine milli serilerimizden bir tanesi, isimsel olarak söylüyorum. B dört yüz elli M A Pro Max modeli M S I'nin anakart versiyonu kullanılıyor. Çift RAM slotumuza sahibiz. Bir adet M iki S S D'miz var. Fakat bu sistemde M iki yok. Oraya birazdan geleceğim. Maksimum otuz iki gigabayta kadar yükseltme yapabiliyorsunuz ve dört bin yüz otuz üç megahertz'e kadar da RAM hızı destekliyor. Sırada R RAM'ler var. Aslında tanıdık isim yine. Apacer'ın geliştirdiği Panther serisinden iki çarpı sekiz, on altı gigabayt, üç bin iki yüz megahertz'ine sahip ve C L on altı gecikme ile beraber geliyor. Üzerinde herhangi bir R G B aydınlatmamız bulunmuyor arkadaşlar. Sarı ve siyah alaşımlardan oluşan metal bir pasif soğutucu ile beraber geldiğini söylemek lazım. Yani RAM'lerde R G B'ye gerek var mı derseniz bence bu seviyelerde gerek yok. R G B demek biliyorsunuz ekstra para demek. Şu anda aynı RAM'in diyelim ki R G B'sini al, bir dört yüz beş yüz daha falan bayılırsın diye düşünüyorum herhalde. O yüzden gerek yok yani. Sistemde arkadaşlar tanıdık bir isim var. Kioxia'nın dört yüz seksen gigabaytlık iki buçuk inçlik SATA S S D kullanılıyor. Şimdi ben her zaman size şunu söylüyorum. Artık sistemde S S D yerine M iki S S D kullanmak daha mantıklı. Çünkü ufak bir meblağla bu arkadaşı M iki yapabiliyorsunuz. Çünkü anakartımda da zaten yer var. O yüzden hani böyle daha fazla okuma yazma hızları daha küçük meblağlarla yükseltilebildiğinden dolayı bana daha mantıklı geliyor. Ben hard diskleri zaten hep söyledim sizlere, artık sistemlere hard disk kullanmıyoruz. S S D'ler biraz da ikinci planda ama M iki S S D'ler birinci planda. O yüzden bütçeniz varsa İnce Hesap'ın özelleştirme kısmından M iki S S D bölümüne gelerek oradaki vatandaşları bir inceleyin. Uyuyorsa seçmenizde fayda var. Windows on içine kurarsınız, mis gibi olur. Bu arkadaşın ise ben okuma yazma performanslarına baktım. Fabrika çıkışı olarak beş yüz elli beş megabayt okuma, beş yüz kırk megabayt yazma performansı vaat ediyorlar. Şimdi onlara bir bakalım isterseniz. Evet, değerleri gördük arkadaşlar. Okuma performansında yakalıyoruz ama yazma performansında üç yüz kırklara falan geldiğimizi söyleyebilirim. Zaten direkt birebir performansını hiçbir zaman alamıyorsunuz ama fena değil. Ve son iki parçamıza geldik. Kasa P C U. P C U olarak sistemin içerisinde F S P'nin Hyper Pro beş yüz elli watt seksen Plus sertifikasına sahip bir vatandaşı bulunuyor. Zaten sistemlerde biliyorsunuz F S P'yi çokça kullandık. Güvenilir bir markadır. O yüzden güç kaynağı olarak bütün parçaları bu arkadaşa emanet edebiliriz. Kasa olarak da HyperLux Rainbow Gaming P C Case adı verilen bu vatandaşı kullanmışlar. Şimdi dikkat ederseniz ön tarafta iki tane R G B demeyeceğim, Rainbow, bir tane arka tarafta üç tane fanla beraber geliyor. Bunların renkleri değişmiyor arkadaşlar. Rainbow zaten oradan dikkat ederseniz R G B olsaydı farklı renk tonları oluyor ama Rainbow'da sadece bu şekilde yanıyor. Yan tarafta bir tane temperli camımız var. Ben çıkarttım ama şurada temperli camı kendisi var. Bir tane temperli ile beraber geliyor. Üst tarafımızda üç tane U S B portu, kulaklık, mikrofon girişi, reset tuşu ve power tuşumuz bulunuyor. Yani şu dönemde fiyat performans bir kasa diyebilir miyiz? Denilebilir. Ama çok da fazla bir şey beklememek lazım. O yüzden eğer ki biraz daha bütçeniz varsa kasadaki alternatiflere de bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Son olarak ön paneli söktüğünüz zaman orada da bir L E D şerit var. Dikkat edersen ince ince yanıyor böyle.
Onu da direkt Molex'ten bağlamışlar. Alt tarafımız mesh, üst tarafımız da mesh. Bir desen yapmaya çalışmışlar. Orta taraf kapalı olarak tasarlanmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani aslında yarı mesh diyebilir miyiz bunu Uğur? Yarıdan da fazla aslında.
Ya tüm fanlar oradan hava alabilir.
Evet, bence de. O yüzden hava alma konusunda çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Zaten elimi şu an içerisine koyduğum zaman öndeki havayı rahat bir şekilde çektiğini söyleyebilirim. Şimdi ufak bir araya girmem gerekiyor arkadaşlar. Burası gerçekten önemli bir durum. Çünkü son zamanlarda çok fazla rastlamaya başladım. Bu sistem veya farklı bir sistem. Aldınız, evinize geldi. Açıp direkt kullanmayın arkadaşlar. Yanlış yapıyorsunuz. Bak şimdi bu sistem hazır, tamam mı? Ama hazır gelen sistemlerde ayarlar yapılsa bile kendiniz topladığınız zaman bak F on'la BIOS'a giriyorsunuz ilk önce, birinci adım. İlk bakmanız gereken şey RAM'leriniz kaç megahertz hızlı çalışıyor. Sen şimdi bu RAM'lere üç bin iki yüz megahertz'lik para ödedin. Ama bakmadın diyelim, iki bin yüz otuz üçte kullanıyorsun. E ne oldu abi şimdi? Verdiğin para boşa gitmiş oldu. O yüzden yapmanız gereken ilk şey anakartınızda her BIOS farklı olabilir. Bakın X M P profili burada off konumda, tamam mı? Buradan otomatik olarak RAM'leriniz hızını arttırabilirsiniz. Geliyorsun buradan F yedi tuşuna basıyorsun. Overclock sekmesine geliyorsun. Bak burada D RAM Setting X M P Disabled yazıyor. Bastın, D RAM biri seçtin. Otomatik olarak üç bin iki yüz megahertz'e RAM'lerimizi çekti. Voltaj ayarlarımızı hepsini tek tek sistem kendisi yapıyor. Siz uğraşmayın. İkinci adıma geçtiğimiz zaman buradan overclock'la alakalı şu anda işimiz yok. Bak X M P on oldu, gördünüz mü? Sonra abi sistemin sıcaklıklarını bir dinleyin. Oyuna girdiğiniz zaman sıcaklıklarınız kaç derece çalışıyor? Mesela diyelim ki C P U'nuz altmış beş derece çalışıyor. Ekran kartınız yetmiş derece çalışıyor. Ya dedin ki C P U sıcaklığını ben biraz daha düşürmek istiyorum. Ne yapacaksın? BIOS'tan yine fan ayarlarını yapabilirsin bak. Ez modu tıkladık. Şurada bak alt tarafta Fan Info diye bir bölüm var. Bak geliyorsun buradan. Şimdi buradan arkadaşlar fanlarınızı tek tek ayarlayabilirsiniz. Bak C P U fan speed'imi full speed yaparsam tam devirde çalışmaya başlar ve soğutma performans daha etkili olur. Bunun gibi ayarlarınızı lütfen yapın. C P U bir şu anda yedi yüz dört R P M'de çalışıyor. Ben bunu istersen full speed yaparak performansımı arttırabilirim. Dikkat edersen bak bin iki yüz R P M, bin iki yüz elli, bin üç yüz, bin üç yüz altmış dokuz, bin dört yüz gidiyor. En fazla iki bin üç yüz seksen beş R P M, iki bin üç yüz doksan üç R P M'e kadar geldi, iki bin dört yüz oldu. Bu şekilde ayarlamaları yapabilirsiniz. Şu anda sistem C P U sıcaklığımız otuz dokuz derece, sistemin kendi sıcaklığı ise yirmi dokuz derece çalışıyor. Onun dışında son olarak BIOS sürümünüzü kontrol edin. Bak M S I'nin burada mesela anakartı BIOS sürümü E yedi C beş iki A M S olarak verilmiş. BIOS update durumu ise sıfır iki sıfır üç iki bin yirmi birde yapılmış. Yani Mart ayında bu BIOS güncellenmiş. Bu yeterlidir. Güncelleme yapılmıştır ama iki bin yirmi birin BIOS'u varsa hala onu kullanıyorsanız yeni BIOS'ları güncellemenizde mutlaka fayda var. Onu da flash'ınıza dosyaları indirdikten sonra M-Flash bölümünden yapabilirsiniz. Geldik oyun performansı bölümümüze. Burada sistemi artık yapabildiğimiz kadar her şeyle zorlamaya çalışacağız arkadaşlar. Birinci tarafta Temperli camımız kapalı. İkinci tarafta ise ilk oyunum Apex Legends. Bak hepsinde en yüksek ayarlarda oynayacağım. Ama biliyorsunuz ki A M D'nin R S R teknolojisi var. R X altı bin altı yüz elli X T'de de kullanabiliyoruz. Şu anda mesela bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksendeyiz ama Alt R tuşuna bastığınız zaman bak burada ne diyor? Aktif bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksenden dört K'ya. Yani aslında ben dört K'da oynuyor gibiyim şu anda. Upscale teknolojisi size görüntü kalitesini böyle bozmadan yüksek performansta daha fazla F P S alarak görüntü kalitesini iyileştirmenize fayda sağlıyor. O yüzden ben de burada ilk önce bu şekilde başlamak istedim. yüz altmış F P S'te ilerliyoruz abi. Bu neymiş? Gerek yok. Güzel gidiyor yalnız. Biraz falsolu gidiyor aşağıya doğru. Ekran kartı sıcaklığı yetmiş iki derecelerde geziyor. C P U sıcaklığımız altmış derecelerde. Ekran kartı ve C P U kullanım oranlarımız çok doyurucu. Yani birbirlerini rahat bir şekilde besleyebiliyorlar. O yüzden aklınızda bulunsun, altı bin altı yüz elli X T ile beş bin altı yüz işlemcisini çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şurayı bir bombala baba. Güzel abi. Bizimkiler gelmedi ama bunlar gelmeyecekler ha, gördüğüm kadarıyla. Ring closing. Online oyun sayısı kalmadığından dolayı Battlefield iki bin kırk ikide biraz fazla ses geliyor sanki Uğur. Şuradan birazcık kısayım. Şu an daha iyi. Mermilere bak Allah'ını seversen. seksen metre arkadan dolaşıyorum. Lan onu da indirdiler be. Yürüyün aslanlarım. <laughs> Bombayı oturttum. What? Koçum benim. O da öldü. Güzel. Şimdi şuraya bir bazukamı atıyorum. Ferahlıyoruz. Aradan mı geçti o? Güzel. Bekleyin, eceniz olmaya geliyorum. Önceden bunları öldürmek ne kadar zordu. Var mı daha gelen? Bak bunlar mesela çok zor ölüyordu. Ama şeyim bitti, mermi bitti. Lan tam mermi geleceği tuttu ya. F P S'ler bayağı iyi. Yani Full H D'de şu an akıyor. Bak bunlara bayağı zorlanıyordum, görüyor musun? Baba! Bırak beni. Oh. Ben nereye gideceğim de bilmiyorum ki. Neyse güzel. Vee! Nereye geldim lan? What?
Bug'a girdi oyun. Neyse güzeldi. At oğlum. Yavaşlat. Seni. Bu ne, altın kesesi mi? Gel oğlum. Bekleme orada. Aynen aynen söyle bana. Abi hepsi kilitli bunların. Bunları nasıl açacağız ya? Ben az önce burayı açtım. İşte buradan geldim.
Oraya ilerisine gitmedim. Hayır.
Ha, buraya gelmedi mi? Peki bir şey soracağım. Ben şimdi gidiyorum ya. Çocuk arkada kalıyor. O zehirlenmiyor mu o şu an?
Yavaş şimdi yavaş.
<laughs> Evet, şimdi buradan yukarıya çıkacağız gördüğüm kadarıyla herhalde. Hatta koçum. Ee, burada bir dövüşme sahnesi var gördüğüm kadarıyla. Patladı lan.
Q, Q'yla kalkan açabiliyor.
Öldü zaten de.
Geldi.
Benim ultim doldu herhalde.
Bak şurada kapı var ileride, bak o kapıyı açacağım. Ama kapıyı açınca boss gelecek, haberin olsun.
Harbi mi? Ee, buradan mı gideceğiz?
Yok, oraya gitmen gerek. Sağdan.
Yanıyorum şu an Fuat abi. Koçum benim. Lan en heyecanlı yeri oldu ha. Oy, goril. Sakin. Koçum benim. Erkek adam. Kolumu ısırdı lan. Ee, öldü mü? Bunları ben bunları ben dövmüştüm az önce ya.
Yeşili al, canın çok az. Kork.
Olaylar karışacak anladığım kadarıyla. <laughs> Mike sen bu tarafa. Knight sen bu tarafa. Ben burada bekliyorum kanka. Sen A F K'sın ama. Sen böyle git. Bu tarafa. Buna mı sıktılar? Helal lan. Yo, bizimki mi öldü? <gasps> O neydi? Vay arkadaş ya. Herif bayılttı vallahi bizi. F P S olarak bayağı doyurucu seviyede. Şu an iki yüz elli üç gördüm mesela maksimum. Anlık olarak da altı nokta sekiz gigabayt RAM tüketimimiz var. Ekran kartı yüz elli watt tüketiyor. Beklenen rakamlar aslında çok stabil çalıştığını söyleyebilirim. Yer yer G P U sıcaklığımız yetmiş bir derecelerde seyrederken G P U fan speed de otomatikte arkadaşlar otuz beşte. Bu kendi kendine buna göre ayarlıyor. Bilginiz olsun. kırk beş saniye kaldı. Siz gireceğiz de alacağız da. Solda lan solda. Aa, bayılttılar adamı. Çapraz ateş. Ve son oyun performansını da Valorant'ta yapacağız arkadaşlar. Valorant'ta bir performans denmek doğru olmazdı. Çok fazla oynayan olduğu için hani çok soruyorlar Valorant yapar mısınız diye. Ben de onu yapıyorum. Oo, bir kişiyi indirdi. Anlık olarak dört yüz yirmi, dört yüz altmış, dört yüz seksen F P S alıyoruz. Şu çocuk iyi oynuyor. <laughs> Ses duydun mu?
Evet.
Burada abi gelin. Koçum benim be. Nerede acaba? Spike'ı nereye kuracağız? altı yüz yetmiş F P S gördüm. Burada burada. Hey yavrum be. Gördün değil mi? <laughs> Bir tane küçük çocuk var, duydun mu?
Ha, diyorum diyorum.
<laughs> Konuşuyorlar.
Burada var mı?
Aşağıda mı? Nereye attık ya? Senin yüzünden. Yine soldan bir yardırma var herhalde.
Buraya atabilirsin.
Kör oldum lan. <laughs> Melih yapma mı diyor.
Phoenix, Phoenix sana diyor ha.
<laughs> Vay ya. Evet dostlar, benim anlatacaklarım bu kadar sistemle alakalı. Kafanızda bir soru işareti kaldıysa lütfen her zaman olduğu gibi yorumlara iletebilirsiniz. Tekrardan finalde şunu söylüyorum. Bu sistemle alakalı işlemci yükseltmesi yaparsanız beş bin altı yüz X T olabilir. beş bin altı yüz tarafı zaten çok rahat bir şekilde besliyor. Bence gerek yok. RAM tarafımız zaten aynı şekilde doyurucu. Anakart zaten B dört yüz elli serisi. Bence gerek yok ama bir M iki S S D ve kasa takviyesi yapılabilir. Bütçeniz varsa bilginiz olsun. O halde bir sonraki sistem inceleme rehberimize görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.